Ve RAKİPBULA DÖNÜŞ. Adana Rakipbul Ligi'ne hoş geldiniz. Bugünkü rakibimiz Gece Avcıları. Bunu göstermeme gerek yok. Puan durumu yok. Daha lig başlamadı. Rakipbul Ligi'nde şu anda yarı finaller oynanıyor. Onları da Kick yayınında izleyeceğiz. Apocuğum hoş geldin.
Buz abi buz. Saat on iki, gece on iki. Ne işimiz var bizim burada?
Adana'dasın, ne buzu oğlum?
Gece on ikide ne?
Adana'da buz falan yok abi. Hava durumuna bakabilirsiniz. on derecenin altına düşmüyor. Lig maçları bir hafta sonra başlıyor dediğim gibi. Takımı koruduk. Aynı ekip devam ediyoruz. Hadi videoya geçelim. Muhsin'cim hoş geldin. Kemal yok mu?
Bekle ya.
Bilmiyorum.
Ma ma bir üç dakika falan geçsin anca gel.
Kemal hep geç kalıyor.
Abi ara ya.
Nasıl arayayım? Arayayım.
Ara ara.
Sinan abi, Reşon'un beni kalktı mı?
Eyvallah sağ ol.
Adam yok.
Kemal'im neredesin?
Abi ben kahvede oynuyordum.
Hadi hadi gel.
Ya ayağını s**eyim ya, ayağını s**eyim ama. Abi gördün mü? Yeni. He. Dur bak, iki dakika ayaklarımız çok.
Benim eldiven ölmüş bu arada.
Yenisini at.
He. He, eldiven ölmüş bak. Önceden yapışırdı.
Her sezon ayakkabı alıyor. Krampon alıyor.
Bize ne? Zenginsin oğlum. Parası olmayan benim. At bir tane sert. Buradayım.
Bir daha. Enis gel.
Bir tane daha. Eyvallah.
Bütün kameraların karşısında söylüyorum Reşon'un anasını bir daha.
Apacım. Çekiyor mu?
İbo'cum çekiyor. Bu ne? Bir dakika, bir dakika.
E kol yapma.
Bir dakika. Bu pembe düdük ne?
Apo. Abi Futbol kulübü.
Görmedim ha.
Abi alın o zaman. Almıyorsunuz hiçbir şey. Ne kart alıyorsunuz ne.
Yuu yönetim istifa yuu.
Duyuyorlarsa buradan söylemek istiyorum.
Kime?
Ee, Sinan abi şikayet etmek istiyorum. Türk halkına bırakın. Bunu Allah'a havale ediyorum.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kaos çıksın mı karşıma onu söyle.
Ya, kar kaos çıkmasın. Lütfen düdüklerini çalar mısın? Reşo'ya atabilirsin mesela oyundan yani. Başlayak başlayak ya. Gelmesin. Arkadaşlar maç başladı. Kemal gelmedi. O gelene kadar eksik oynayacağız. Yapmadığımız şey değil mi Ayhan? Bravo. Ayhan bizim. Muhsin. Bravo.
Yoksa var mı?
Bravo bravo bravo.
Orta alanda Abdullah. Abdullah uzaktan bir vuruş. Kaleci
Ayhan bizim. Bravo Ayhan. Yoksa var. Kal Ayhan. Yapma yapma yapma. Çok anladı bu sefer. Çık Ayhan üstüne. Çık üstüne. Ayhan üstüne. Nasıl geçti lan?
Anatolia Klan'da. Şahin'in pası. Mesut dar açı. Vuruş! İnanılmaz bir gol. Mesut atıyor. Gece Avcısı bir sıfır önde kaptanıyla.
Bravo bravo bravo. Muhsin. Bravo Ali. Hoca. Kemal geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Kemal kafa.
Ayhan'ın pası. Muhsin. Müdahale varsa olmadan gol pozisyonu ve top filelerde bir bir.
Ah be. Rahatsın, dön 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 git dön git.
Döndüğü kişi Yekta. Yekta vuruşunu yaptı. Abdullah.
Gelsin gelsin gelsin.
Eyüp. Ayhan. Bir gol pozisyonu daha. İbrahim çıktı kalesinden. Açıyı kapattı.
Çık Kemal. Yoksa var.
Bir kez daha Muhsin. Sol tarafta Muhsin duvar pası başarılı. Son müdahale out. Karşı atak Ayhan. Ayhan açısını kaybetti. Şimdi pas Ali'ye. Ali'nin vuruşu İbrahim. Dönen top.
Kal solda, kal solda, kal solda.
Emir, Ali, Yusuf bir kez daha Ali. Şut pozisyonu İbrahim dikkatli. Sonrasında Şahin tehlikeyi uzaklaştırıyor ama topu bir kez daha kazandı Anatolia Klan. Muhsin. Sağ tarafta Kemal. Sert bir vuruş. Savunmada Eyüp. Orta yapıldı. Bir vuruş ve top filelere gidiyor. Yine Ali atıyor.
Aferin Muhsin.
Ceza sahasında bir gol pozisyonu. Uzaktan bir vuruş. Ceza sahası içerisinde kafa vuruşu ve top filelerde. Abdullah'ın golü.
Bırak. Kapı. Bravo.
Yusuf. Muhsin'in pası. Orta arka direkte Yusuf.
Aferin lan Ayhan. Abi ya.
Yine Ayhan var karşısında Mehmet. Mehmet iyi sakladı topu. Mehmet içeri sokuldu vuruşu. Abdullah dönen top ve filelere gidiyor. Bir kez daha Yusuf. Eyüp vardı karşıda, geri döndü. Gelişine bir vuruş. Kemal.
Ben gidiyorum o maçı izlemeye ya. Kaydın mı, ne oldu lan?
Yok, topa da vurdum, geri düştü abi.
Ben, ben kaydım ama.
Hey.
Ne maçı bilmiyorum ama çok güzel. Bizim maçtan daha güzel. Ben izlemeye gidiyorum. Bir tane hatadan yedik. Bir tane dar açıdan soktu. Bir tane de seken topa vurdular. Üç tane.
Biz üç tane attık. Ben dört diye attım. Hey ya.
Hayır, siz öyle oynuyorsunuz bu arada. Öyle değil bu arada yani. Ha, Tanti'ye ver lan.
Yusuf kazandı topu. Ali. Bir kez daha Yusuf. Şık pas Ali'ye. Ali. Ali'den şık çalımlar. Vuruş İbrahim ikinci pozisyon. İbrahim yerde.
Rahatsın, dön. Dön dön dön. Reşo iyi kaptır soldan. Oğlum yalnız çok iyi pas verdi köpek. Ali de çok iyi.
Bir gol pozisyonu, Ali karşı karşıya attı golü Ali. Anatolia Klan bir kez daha önde ikinci yarıda.
Bravo. Siyah Ayhan arkanda. Bravo.
Yekta. Yekta gidiyor. Pası Mehmet. Mehmet karşı karşıya. Abdullah.
Al dön git dön git dön git rahatsın. Musin Musin Musin.
Kalesinden çıktı. Açıyı kapattı Abdullah. Şimdi Muhsin. Ayhan. Muhsin baktı kaleye. Uzaktan bir vuruş. İbrahim son anda. Anatolia Klan Yusuf. Kaleye baktı. Vuruşu sonmadan döndü. Ayhan dönen topu alıyor. Ayhan şut açısı bulamadı. Ali'nin vuruşu. İbrahim. Dönen topu Yusuf aldı bir kez daha. Ali. Ali savunma kalabalık. Düdük çalıyor.
Senin Kemal. O ne lan? İyi misin Ayhan? Çık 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 üstüne çık üstüne çık üstüne çık üstüne çık. Ayhan senin. Yorma kendini, yorma yorma. Reşo vurdurma. Çık. Bravo bravo, iyi savunma, bravo, çok iyi savunma.
Muhsin'in pası. Ali. Kaleye baktı, vuruşu İbrahim. Dönen top Eyüp.
Bravo lan Kemal, çok iyiydi valla. Arkanda.
İyi pas. Mehmet Bor dar açı. Abdullah dönen top savunma dokunuyor Kemal.
Bak etrafınıza bakın. Reşo Reşo Reşo. Çık çık üstüne çık. Üstüne çıkın abi bak kayın o tarafa. Yapma yapma yapma. Çık dışarı.
Mehmet. Mehmet aldı önüne. Yine dar açıdan vuruşu. Abdullah.
Hayır hayır kapalı kapalı eli.
Hayır hayır, ele doğal konumda.
Pas Mehmet gol pozisyonu. Mehmet baktı kaleye, vuruşu Abdullah, ikinci pozisyon yine Abdullah. Bir penaltı beklentisi. Hakem devam diyor. Abdullah kalesinden çıktı, topu uzaklaştırdı.
Ayhan gelme yeterli. Basit. Varım.
İkili mücadeleyi bu sefer kazandı. Pas Yusuf'a, Yusuf. Ali düşüncesi, top dışarı gidiyor.
Abi Reşo kay sola.
Kaleye doğru Abdullah. Muhsin, Muhsin uzaktan vurdu. Yandan dışarı gidiyor. Korner beklentisi var. Ali ceza sahası içerisinde, Ali yerde kalmadı ama ayakta kaldı. Oyun devam ediyor. Muhsin bir kez daha Ali ortasını yaptı. Gelişine bir vuruş. Yandan dışarı gidiyor. Pası Yekta'da kaldı. Yekta da pas hatası yaptı. Tek paslar Anatolia kalanda. Bir gol pozisyonu, top filelerde. Abdullah atıyor.
Reşo. Aferin. Yekta bu köşe boş. Kendimi de hazırladım. Aferin Ayhan. Kaldır kaldır adamı. Biraz böyle gelin. Böyle gel. Heh tamam. <laughs> tam, tam denk getirttim.
Alanda Ali. Pası Abdullah. Abdullah kaleye baktı. Vuruşu dışarı gidiyor. Out. Abdullah. Vuruşu kaleci İbrahim'de kalıyor.
Ayağım kayıyor lan benim. Muş. O nasıl pas oğlum? Hangisine kızdın? Ben çok merak ediyorum. Hangisine kızdığını ben merak ediyorum. <laughs> Vur lan! Yat aşağı, yat yat. Yat aşağı. Bugün istemiyormuş. Vay mi? Ver Ayhan'a.
Muhsin. Ayhan. Ceza sahasına doğru İbrahim.
Top, topu almıştım da kaleye giriyordu az daha.
Çok adamla geliyor. Gece Avcısı Yekta. Şut açısı savunma son anda koydu Kemal. Yusuf. Dar açıdan vuruşu İbrahim.
Reşo götür. Ne yapıyorum oğlum? O, oyunu kuruyorum. Gerek yok. Sen de bizi iyice.
Kemal. Bir kez daha Yusuf. Şık çalım Yusuf'tan. Kaleye baktı, vuruşu dışarı gidiyor, out.
Bravo. Heh.
Atağa gittim.
Atağa gitme, net info. Oy! Çok güzel gol lan Ali.
Ali uzaktan etkili bir şut. Müthiş bir gol. Ali'den harika bir gol.
Ya ama ben ya.
Cumartesi günü yine hazırlık maçları oynanacak ligde.
Oy. Kaleye mi vurdu? Reşo'dan beter.
Artık son maçları. Eyüp'ün şutu, Abdullah yakın mesafeden hata yapmadı. İyi bir pozisyon aldı kalesinde ve golü engelledi. Şimdi Abdullah kaleye baktı. Vuruşu aldı. Ali topu kazandı ve yine doksana gönderdi. Ali'den üst üste harika goller.
İstemeye devam et. Rakipten isteme ama onlar da atmasın. Attı lan. Reşo gol attı oğlum. Beğen butonuna çök. <laughs> Bravo Reşo.
Bir pas hatası Muhsin. Attı çalımını Muhsin. Pası, gol pozisyonu Yusuf atıyor. sekiz üç.
Bravo. Ayağınıza sağlık beyler.
Arkadaşlar Rakipbul'a dönüşümüzün şerefine rekor beğeni alabilir miyim? Rekor beğeni istiyorum bu videoya. Eski günlerdeki gibi çok izlenelim. Rekor beğeni istiyorum bu videoya. Ve Kick yayınlarında da diğer şehirlerin Rakipbul maçlarını falan izleyeceğiz. Beraber pozisyonları değerlendiriyoruz. Chat'le beraber güzel oluyor. İnsanlar da gelmeye başladı yavaş yavaş. Sesimizi duydular herhalde. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ama beğen butonu önemli arkadaşlar lütfen.
beş farklı bir galibiyet Ayhan. Ee, güzel bir oyun oldu. Ee, sizin için neler söylemek istersin?
Evet abi. Abi bu hani daha yeni başladık. Daha tam olarak adapte olamadık. Takımımızda da işte yeni arkadaşlarımız var. Ali işte Apo gibi. Abi inşallah yeni sezonda şampiyonluk düşünüyoruz. Hedefimiz de o zaten. İşte çalışmalarımızı devam ettiriyoruz abi. İnşallah sonu güzel olur.
Reşo hakkında ne düşünüyorsun bize kısaca?
Ona rağmen kazandık abi.
<laughs>
Sol ayağına rağmen. <laughs> Efendim?
Reşo golün var mı lan?
Var var, bir tane var.
Helal olsun. otuz milyon tane şut attı artık bir tane atana kadar. Ali bravo, çok iyiydin oğlum.
Neyse iyi yerlerden vurdu.
Reşo?
Lan önü kapalıydı, kaç tane gol attı adam lan.
Peki Reşo nasıl oynadı?
Reşo çok iyiydi abi. Reşo gecenin yıldızıydı.
Apo, hayatım boyunca Reşo'yu ilk defa o kadar kibar gördüm. Hadi lan bu.